Evet, şimdi sizinle 15.000 yorum olan şu BB kremi deneyeceğiz. Ben kullandım. Gerçekten çok beğendim. Bu markanın zaten şöyle göstermek için getirdim zaten size de. Serumlarını zaten kullanıyorum ve nemlendiricisini de kullanıyorum. Çok beğeniyordum. Şimdi şu BB kremi sizinle beraber de deneyeyim. Yüzümde hiçbir şey yok. Sadece yüzümü yıkadım. Serumlarımın nemlendiricimi sürdüm. Başka bir şey kullanmadım. Şöyle söyleyeyim. Bu light olan rengi. Sanırım iki rengi daha var. Biraz daha açık ve bir tık daha koyu rengi. Bone takmadım ki böyle hiç video çekerken sevmiyorum krem sürmeyi ama size de göstermek istedim. Bakar mısınız duruşuna? İnanılmaz güzel, doğal duruyor ve yapısı çok çok güzel. Ben böyle nemli görüntüyü de zaten seviyorum. Eğer ihtiyacınız varsa şuna bir şans verin. Kesinlikle güzel bir ürün. Şimdi başörtümü değiştirdim, geldim. Bakar mısınız? Yapısı inanılmaz güzel. Asla yüzünüzde ağırlık yapmıyor. Ben zaten bu ürünün, bu markanın serumlarını zaten kullanıyorum. Buna da bayıldım. Kesinlikle vazgeçilmezim olacak. Bakar mısınız? Efsane.